Einstein'ın genel izafiyet kuramı kütle çekiminin sadece bir çekim gücü olmadığını, aynı zamanda uzayda da eğilmeye yol açtığını söyler. Oxford Üniversitesi'nde fizikçi olan Pedro Ferreira, kütlenin çekiminin evrene olan etkisini inceliyor.
Well, Einstein realized that gravity wasn't just a force acted between two bodies, but something much more elegant and beautiful.
Einstein kütle çekiminin sadece iki nesne arasında olmayıp çok daha seçkin ve güzel bir şey olduğunu fark etmişti.
Einstein zaman ve uzayı bir kumaş olarak resmeder. Gezegenler ve yıldızlar bu kumaşa baskı yapar ve kumaş üzerinde çöküntülere neden olurlar. Dehasının bir göstergesi olarak Einstein, kütle çekiminin kumaş üzerinde bir güç olmaktansa bir çöküntü olduğunu fark etmişti. Çöküntülerse nesneleri kendine çekerler.
Let's imagine this rubber sheet
Bu plastik yüzeyi uzay olarak farz edelim.
is space.
Tuttuğum bu cam toplarda gezegenler ve yıldızlar olsun.
These glass balls that I'm holding in my hand are planets and stars. Now, if you place a planet or a star in the universe, in space, it'll create a dip.
Şimdi evrendeki bir gezegeni veya yıldızı uzaya koyacak olursak, bir çukur oluşacaktır.
And the bigger the object you place, the bigger the dip.
Ve yerleştirilen nesne büyüdükçe çöküntü büyümektedir.
Imagine that the Earth is this coin, and I just send it coasting around our sun.
Dünyanın bu bozuk para olduğunu düşünün. Eğer parayı buraya yuvarlarsak, güneşimizin etrafında dönecek ve kolayca bir yörüngeye oturacaktır.
It'll settle nicely into an orbit.
Bu para sadece uzayda oluşan bozulmuş yapıyı takip edecektir.
It's just following the deformed nature of the fabric of space.
İşte kütle çekimi budur ve Einstein'ın fark ettiği şey de budur.
That's what gravity is, and that's what Einstein realized.
Dolayısıyla yer çekimi olarak yaşadığımız şey aslında etrafımızdaki uzay zaman eğilmesidir.
The theory of relativity does force us to fundamentally change our ideas of space and time.
İzafiyet teorisi bizi uzay ve zaman hakkındaki fikirlerimizi temelden değiştirmeye zorlamıştır.
Bu kumaş kırılma noktasına kadar esnediğinde dramatik bir olay meydana gelir. Uzayda bir delik açılır. Öyle bir delik ki içerisinde nesneler kaybolmaktadır. Bu olaylar zinciri bir yıldızın ölümüyle başlar. Yıldız içe doğru çökmeye başlar. Giderek küçülür ve yoğunlaşır. Güneşin 20 katı büyüklüğünde bir yıldız öldüğünde uzay zamanın yapısında şiddetli bir etki yapar.
If you imagine what this means in terms of the fabric of space-time, it is pressing down on it incredibly hard, pressing so hard on it that at that point it almost tears.
Bu olayın uzay zaman bakımından ne demek olduğunu düşünürsek inanılmaz derecede bir baskı uygulanmaktadır. O kadar serttir ki kumaş neredeyse yırtılma noktasına gelir.
Bu çöküntü o kadar derindir ki hiçbir şey yukarı çıkamaz, ışık bile. İşte bu kara delik olarak bilinir.
If this star is big enough, it'll collapse to a tiny, minute point, incredibly dense.
Eğer yıldızımız yeterince büyükse inanılmaz derecede yoğun, küçük bir noktaya dönüşür.
And it'll create a dip in space so deep that if an object tries to pass by, it will be sucked in, it'll be sucked all the way down
Ve uzayda o kadar derin bir çöküntü yaratır ki, eğer bir nesne geçmeye çalışırsa içeri çekilecektir. Ta en dibe kadar.
into that point.
Kara delik budur.
That's a black hole.